Anneciğim film de çok güzelmiş ama yanına mısır patlağı lazım.
Mısır patlağı mı? Alyacığım şu anda hiç yapamayacağım.
Hı hı.
Çok yorgunum annem.
Ben yaparım.
Nasıl yani?
Yaparım.
Şaka mı yapıyorsun Alya? Ay canım çok da mısır patlağı istedi gerçekten. Neyse yarın yaparız.
Olur anne. Ben bir su içip geliyorum.
Tamam. Çabuk gel.
İşlem tamamdır. Mısır patlatma zamanı. Tamam. Anneme bir güzel sürpriz yapacağım. Ne zaman patlayacak bunlar? Ay canım çok. Ne kadar sürmüş bu mısır işi ya. Zor. Annem bununla uğraşmak istemedi işte. Ama ben bu işi başarabilirim arkadaşlar. Hmm. Şimdi bak. Arkadaşlar. Görüntü patladı gördünüz mü? Bir tane daha. Bir tane daha. Patlıyor. Ay, patlıyor. Patlıyor işte mısırları. Anne getirdim.
Aa, Alyacığım, inanmıyorum sana. Anneciğim her yerine mısırlar yapışmış ya. Hadi gel otur. Teşekkür ederim. Çok da güzel oldu. Hadi yiyelim filmimizi seyrederken. Al bakalım. Şuradan da alayım bir tane. Hmm.
Yüzümü yıkamaya gideceğim.
Tamam hadi git ellerini de yıka gel. Alya harikasın ya. Gerçekten çok güzel olmuş.
Valla çok beğendim mısırın tadını Alya'cığım. Harika. Harikaymış ya. Ay bitti mi yoksa? Alya. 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 Bitti. Alya çok üzgünüm ama çok güzeldi. Alya üzülme gel. Tamam. Alya'cığım bak bir şey. Ay hiç kalmamış. Alya filme de almışım. Hepsini bitirmişim popcornların. Tamam özür dilerim. Alya ben sana patlatırım tamam. Hemen gidip patlatıyorum. Hadi otur filmini seyret. Hemen geliyorum Alya. Ay nasıl bitirdim ya ben bu popcornları. Sonunda patlattım mısırları. Alya çok sevinecek. Alya'cığım bak sana bir sürü mısır patlattım. Al bakalım anneciğim. Film keyfimizi yapalım hadi.
Anne sen bana, ben de sana patlattım.
<laughs> Evet Alya'cığım, afiyet olsun.
Hı. Ne film diye.